Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Yeni yılın ilk haftasından herkese sevgiler, sevgili Başak Burçlarıyla devam edeceğim. Gönlünüze göre olsun her şey, bakalım neler bekliyormuş bu hafta bizleri sevgili Başak Burçları diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten hemen sonra ee, şimdi sizlere de gösteriyor olacağım. Bakalım neler dermiş bize burası. Şimdi bakar mısınız? Açar açmaz ne mutlu insanlar var etrafınızda dedim. Yani normalde aslında Başak Burçlarının bir konuda vesvese yaptıysa hele ki, bir şeylere takılı kaldıysa hele ki çok daha negatif bir hissiyatla, bir negatif bakış açısıyla daha çok bir süreçleri vardır. Ama ben bu hafta içinizin bayram ettiği, bayram yeri olmuş içiniz sizin bu hafta. Çevrenizdeki insanlar da bu kadar keyifli ve mutlular üstelik. Hani demem o ki sizin tabii niyetinizin nedir olduğunu ben bilmiyorum. Ama şunu söylemek isterim ki hayatınızın çok net bir şekilde iç dünyanızdan umutlu olduğunuz bir şey var. Bak bu çok önemli. Umutlusun diyor ya. Bir şey yapacaksın ve sen bunun böyle devam edeceğinden zaten inancın tam aslında bir yerde. Öyle düşün. Senin buna olan inancın o kadar çok fazla var ki zaten daha ne olsun zaten dediğin bir noktadasın hani. O yüzden de senin yapacakların çok net bir şekilde hem etrafındaki insanları güldüren, hem mutlu eden, hem de umudunu asla yitirmediğin bir süreçten bahsetmiş. Koşuşturmacan var. Ellerinle sürekli bir şey yapıyorsun bak. Ellerinle sürekli bir şeyleri üretiyorsun. Ürettiğin koşturmaca içerisindesin ve şöyle düşüneceksin bunu. Ee, Şimdi aynı anda aslında bir şeyler yapmak istiyorsun. Ya bir şeyi acele edeceksin ya da bir bir kişiyle bir kişiyi birlikte harmanlamak gibi bir niyetin var. Sen bir bir şey harmanlıyorsun çünkü ellerinle. E, bunu bazen yaparken sıkışıp kaldığını, bir fanusun içinde olduğunu gösteriyor. Çok beyaz, tertemiz bir balık sana aslında e, bir hak ediş var. Bir e, bir fanusta durman dışarıdaki seni üzebilecek ve sana zarar verebilecek insanlardan aslında korunduğun anlamına gelir. Senin iç dünyandaki ahlak ve merhametle yaptığın bazı şeylerin e, ailene koruma etkisi alıyorsun sen. Sen bir şeyleri koruma etkisi almaktasın demiş. Çok temiz bir hak edişin var burada. Yalnız bir de şunu söylemek istiyorum. Sizin hayatınızda bir yere gidip de bir dua haliniz var.
Hani sizin için dua eden bir yere, bir, bir yatıra demeyeyim de e, bir, bir yere gitmiş. Senin için çok dua eden var. Hani bir ağaca özellikle eğilmiş. E, topraktan bir şey beklersin üremesi, çıkması, çoğalması için. Yani ektiğin tohumlar artık e, biçme zamanı yani. Aslında ektiğin tohumları biçeceksin sen artık. E, biçme zamanı gelmiş. Şimdi iki tane insanın sana aşırı saygı duyduğunu net gösteriyor. Burada hatta eteklerine yapışmışlar. Af dileyen insanlar var senden. Senden af dileyeceklerini gösteriyor burası. Ne demek mi istiyor? Şunu söylüyor aslında. Ee, çevrendeki insanlar bugüne kadar seni dinlemeyip hata etmiş iki tane insanın itirafını duyacaksın. Yani sana itiraf edecekler. Evet, sana itiraf edecekler yani. Bu konunun ne olduğunu sen biliyorsun. Geliyorlar, diyorlar ki biz senin ardından o, o öyle de şöyle de böyle de biz bir şey yaptık ve aslında şu o şunu sonrasında bir de bunu yaptık falan der gibi bir şeyler itiraf edecekler. Ve var ya, siz o kişiyle konuşurken arkanıza dikkat edin. Arkanızdakilere dikkat edin. Ee, dinliyorlar. Gerçekten e, Başaklar, sizin burada çok emek verdiğiniz bir şeyde bir e, arka taraftaki insanlar fıs fıs yapmışlar. Yani orası biraz tehlikeli. Bence sizin de yapmanız gereken şey biraz e, yüksek sesle konuşmamak ya da işte yüksek sesle konuşmamaktan kastım sizin kendi niyet ve düşüncelerinizi çok da belli etmemelisiniz. Ben size söyleyeyim. Valla bir yerde bayram ettiğinizi görüyorum. Mutlu insanlar var çevrenizde. Ee, bir yerde çok güzel bir kahkaha attığınızı, çok net bir şeyde güldüğünüzü görüyorum. Yani bu gülmek çok e, mutlu olduğunuzdan anlamına gelir her şekilde. Sen zaten burada bunu e, sağlayacaksın aslında. Ben sizin e, niyetle, niyet ettiğiniz konuyla çok gönlünüzden geçirdiniz. Niyet ettiğiniz konudan kastım da bu arkadaşlarım. Sizin bir şey e, dileğiniz var. Bu dilekle alakalı çok net iki insan böyle sarılmışsınız birbirinize. Çok şükür bugünleri gördük diyeceksiniz. E, o yüzden bir gül, gülme var burada. Mutluluktan gülecek olduğunuzu gösteriyor. Bu çok önemli. Tabii ki de diyebilirim. Ve ellerinizi arkanıza koyacaksınız. Bak şimdi birisinin elleri arkalı, arkasına bağlı. Bak çok önemli bu ya. Bir kişi elleri bağlı. Elinden gelen bu çünkü artık dahası olmazmış. Sen çok net yapman gerekeni e, toparlayacaksın. Yani o yüzden de diyorum ki sen yaptıklarınla Dileklerinin gerçekleşmesiyle milletin elini kolunu bağlayacaksın. Senden gelip özür dileyecek. Ne kadar rahatladı gördünüz mü? Şu içine bakın. Boş vesveseler yapmayın. <laughs> Sevgili Başaklar için söylüyorum. Boş vesveseleri bırakın artık. E, zaman e, özellikle sizin için çok e, oh be diyeceğiniz bir sürece geçecek. Özellikle bunu söylemek lazım. Onun dışında çok büyük bir rahatlama döngüsü var çünkü burada. E, bununla alakalı olarak size diyeceğim şey şu olurdu. E, İş yerinle ilgili rızkın açık, tertemiz derim. Hane ortasıyla alakalı boş dedikodular var, sakın takılma derim. Hani sakın takılma derim yani. Dolayısıyla da senin burada yapacağın şey gerçekten ee, kulak ardı etmek. Bir şeyleri duymamak, duymamak senin için çok daha iyi olacak. Evlilik var mı? Valla olanın olduğu gibi devam ettiğini görüyorum. Yani sizin hayatınızda e, manevi olarak, aşk hayatınız olarak sevgili e, Başak Burçları, yani ben huzur istiyorum, başka da bir şey istemiyorum dediğiniz noktadasınız. Olanın olduğu gibi devam ettiğini görüyorum. Vesveseler arkanızda kalacak, ektiğiniz tohumları biçtiğiniz için rahatlama zamanıdır diyebilirim. Bak iş yeriyle ilgili diyor ki sen emek verdin ve bu emeğinin karşılığını alacaksın. Verdiğin maddi emeklerin karşılığı para olarak cebine giriyor, senin içini rahat tut. Tanıdığın insanlardan gelen desteklerin var, hane içiyle alakalı. Rahatladığın bir aile, akraba ilişkilerin var. Neden? Çünkü tanıdığın kişiler zaten senin hep imdadına koştu ya da birbirinizin imdadına koşuyorsunuz. Evlilik nasılmış? Dengeyi sağlıyorsun. Olanın olduğu gibi devam etmesini sağlayan asıl e, şey bu. Sır, işin püf noktası. Nasıl idare ediyorsun? E, dengeyi sağlıyorum. Bir ondan bir benden. Bir onunki bir benimki. Neyse artık bilmem ama sonuç olarak burada de, duyguyla mantık, maddiyatla maneviyat. Sen burada kendi dengeni evliliğinde de sağlayabildiğin için huzurlu ve mutlusun demek çok mümkün. Tabii sadece görebildiklerimi ifade etmeye çalıştım. Sevgili Başak Burçları için haftaya neler bekleyecekmiş hep birlikte dinliyor olacağız. Bu haftalık benden bu kadar. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun diyorum. Güzel bir yılın ilk haftası olsun herkes için. Kendinize çok iyi bakın ve başta sağlıkla kalın. Hoşça kalın.